Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu feneri bugün deniyoruz. Daha yeni aldım, hiç denemedim arkadaşlar. Ee, burada böyle bir tane e, şey led lambamız var. Burada fener, fener yerimiz var. E, böyle şurası mıknatıslı, herhangi bir demire yapışabiliyor. Sonra o yerleri şöyle hareket edebiliyor. Diğer yana da hareket edebiliyor. Böyle kamplar, yani kamp için böyle e, duruyor işte, duruyor, durabiliyor mıknatıslı. E, şöyle göstereyim, pilli çalışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi deneyeceğiz. E, şöyle pilimiz var bir tane. Şöyle küçük kalem pillerden bu arada. E, şöyle şunu bir açmaya çalışayım. Evet, tamam. E, toplam üç tane gerektiriyor. O şu an açıyorum bunu. Bir bıçak getireyim bir dur ya. Evet arkadaşlar, bıçağımızı getirdik. Şimdi daha iyi açabileceğiz. Evet, böyle açıyorum. Bu arada e, ben bu, bu ürünü araştırdım aldıktan sonra falan. Bu, bu yağmur suyuna dayanıklıymış. Yani ya direkt su, su alıp suyun içine atma, atmamızı gerektirmiyor. Yani su suyu geçirmiyormuş. Şöyle kalem pillerimizi takıyoruz buraya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bayağı bir aydınlatıyor. Şöyle kapatayım, farkı siz de görün. Böyle bir de şöyle. Evet arkadaşlar, bir de şöyle şurası var. Bir de şu led yeri var. Böyle ledleri acayip şey yapıyor. Gözünü alıyor adamın. Şimdi bunu bir de karanlık yerde deneyeceğiz. Birazdan ışıkları kapatacağım. Şöyle şunu da kapatalım. Herhangi bir yerde böyle tutabiliyorsunuz. Böyle. Sonra şu tuş, şu tuş e, yön değiştirme veya kapatma işlevini görüyor. Böyle çok iyi aydınlatıyor havan e, ışık açık olmasına rağmen. Ve ışık ışık kapalı iken e, göstereyim de ben size. Şimdi kapattım ışığı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Böyle bayağı bir aydınlatıyor başka bir yerleri. Veya şu var, bu da bayağı bir aydınlatıyor her yeri. Böyle göstereyim. Resmen bütün bütün mutfağı böyle kaplayabiliyor. Neyse, ışıkları açalım. Ee, ürün, ürün güzel, ben beğendim. Bir de mıknatıs mıknatısı falan var. Şöyle mıknatısını da şöyle e, deneyelim. Şöyle şurası demir mesela. Böyle buraya böyle buraya e, şey olabiliyor. Şöyle göstereyim. Böyle düşmeden durabiliyor. Sonra diyorum bunu açıyorsunuz böyle böyle durabiliyor. E, bir de e, şöyle falan da durabiliyor. Atıyorum şöyle. Bunu şey yapıp böyle böyle de durabiliyor. Açalım şimdi. Böyle durabiliyor. Bu arada ürün, ürünün tamamen L E D'den kullanıldığı için çok iyi aydınlatıyor. Ve mıknatıs olması çok iyi. Her yerde kullanabiliyor. Ee, böyle bir ürün. Ee, şöyle konulabiliyor işte. Böyle ürün. Ee, almak isterseniz alabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Hayırlı bayramlar. Ramazan bayramına geldik arkadaşlar. Hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun. Hem mübarek olsun. Ee, e, videoyu kapatıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.